Taksim'deki olaylar aslında bir ağaç meselesi değildir. Maalesef bir ağaç meselesi değildir. Ülkemizde yıllardır tekrarlanan CHP ve derin yapı klasiğidir. Değerli arkadaşlar, bu millet bu filmi, bu hadiseleri yıllardır, yıllardır izliyor. Film aynı, film aynı, artistleri ayrı, konuları ayrı olabiliyor. Değerli kardeşlerim, ne zaman milletin iktidarı olsa, ne zaman hizmet olsa, ne zaman kardeşlik olsa, milletin değerleri bu topraklarda yaşayan ama herkesin değerleri birlik ve beraberlik, kardeşlik içerisinde yorulsa birileri maalesef rahatsız oluyor. Değerli arkadaşlar, aslında kabul edilmeyen şey şu. Kabul edilmeyen milletin iktidarıdır. Politikalarıyla, icraatlarıyla, millete taahhüt ettikleriyle iktidara gelemeyeceklerini anlayan CHP ve İşçi Partisi ve derin yapı bu olayları, bu hadiseleri İstanbul'daki samimiyetle başlayan, salihane niyetlerle başlayan bu tepkilerin geldiği noktayı üzüntüyle görüyoruz. Aslında rahatsızlık bu. Değerli kardeşlerim, basın yoluyla ve siyasi çalışmalarıyla şunu biz gördük. Bu millet Cumhuriyet Halk Partisi'nin zihniyetine ve bu yapıya yıllarca tahammül etti. Antidemokratik uygulamalarına yıllarca tahammül etti. Ancak görüyoruz ki 10 senelik milletin iktidarına, AK Parti iktidarına bir türlü tahammül edemiyorlar. Demokrasi yoksunu bu yapı. Değerli kardeşlerim, iktidarları ancak millet oluşturur. Siz millete göre, millete paralel politikalar üretmediğiniz müddetçe bu millet sizi iktidara getirmeyecektir.
Değerli arkadaşlar, Haydar Bey vekilimize şöyle söylüyormuş, vekilimizin bize söylediği telefonda. İşte il başkanını aradım, ulaşamadım. Kesinlikle arkadaşlar doğru değil. İl başkanımızın telefonu yönlendirmeli, kayıtlarda öyle bir numara yok. Zeki Bey'i aradığı doğru, Zeki Bey'in telefonu araçta. Fikri Bey de aradı, açtı. Ben arasaydı telefonum da yanımdaydı. Şu an eylemcilerle partinin önündeyiz. Eylemciler diyor ki AK Parti'nin lambasını söndürün, biz eylemden vazgeçeceğiz. Değerli arkadaşlar, tabii Kocaeli halkı bunları yakinen takip ediyor. Sayın Vekilin gerek Kocaeli'de gerek Ankara'da mecliste çalışmalarını takip ediyor. Bunlar vatandaşımızın değerlendirici hususu. Ancak AK Parti'nin lambasının yakıp söndürülmesi Haydar Akar'ın haddine değil. Haydar Bey kendi partisinin lambasına baksın. Bu partinin lambasını millet yakmıştır arkadaşlar. Geçen hafta yapılan anket yoklamalarında milletimizin AK Partimize desteği yine %50 civarlarındadır. Kendileri ve partileri kendi lambalarının ışığını arttırmak için millet menfaatine politika üretsinler. Demokrasi içerisinde eylemcilere davranması bizi fevkalade memnun etmiştir. Eylemlerini demokrasi içerisinde yapmalarına müsaade edilmiştir. Biz burada polisimiz ve güvenlik güçlerimizi kutluyoruz. Yine bir sevindirici durum arkadaşlar, şehir esnafımız, şehir insanımız, şehrimizin gençleri, şehrimizin tamamı bu işe mesafeli ve yakından izliyor. Bu da bizim için sevindirici bir durum. Bir diğer sevindirici durum da hem ülke ölçeğinde hem şehrimiz ölçeğinde Milliyetçi Hareket Partisi ve diğer partiler bu işe mesafeli duruyor. Millet ve memleket adına bu işlerin içinde olmuyorlar. Bu partilere de milletim adına, memleket adına teşekkür ediyorum.